Kedisin ama öyle British Scottish falan değil ha. Bildiğin tekirsin. Doğduğunda gözlerin kapalı. 100 gram 10 santim bir şeysin. Yani bir yumurta kadarsın. Günün 22 saati uyuyorsun. Hatta günler tamamen süt içerek ve uyuyarak geçiyor. Büyüyorsun. Bebeklik ve çocukluk dönemini geride bırakarak ergenlik dönemine giriyorsun. Haliyle yalnızsın tabii. 1,5 kilo ağırlığa ve 25 santim uzunluğa ulaştın. Haliyle katlandın tabii. Günler insanlardan ve kendinden büyük kedilerden kaçarak geçiyor. Ha bir de bölgende çok büyük bir nimet var. Yemekhane. Ama bu diğer kedileri de oraya çekiyor. Haliyle bölgeyi iyi savunman gerek. Ergenlik dönemi bitti. Artık bir yaşında, 5 kilo ağırlığında ve 45 santimetre uzunluğunda genç bir kedisin. Bu dönemde günler birbirine çok benzer geçiyor. Uyu, yemek ye, keşfe çık ve tekrar uyu. Derken Mart ayı geliyor. Her erkek kedi gibi senin de bir dişi kedi bulup türünün neslini devam ettirmen gerekiyor. Sen köşende tıkınırken biraz ileride bir dişi etrafa koku salıp miyavlamaya başlıyor. Sen içgüdülerin gereği bunun anlamını çok iyi biliyorsun ve hemen yanına gidiyorsun. Ama bölgedeki tek erkek sen değilsin. Birkaç kedi daha dişinin etrafında. Ufak bir kavgadan sonra kendinden daha kuvvetli bir kediye mağlup oluyorsun ve bölgene dönüyorsun. Dayanabilirden dayan Ali Cabbar. Gençlik bitti. Yetişkinlik başladı. Prime dönemine girdin diyebiliriz yani. Bölgende herkes senden korkuyor artık. Haliyle sosyal ilişkilerin de değişti. Öyle herkese eyvallahın yok artık. Günler nasıl mı geçiyor? Uyu, tıkın, sosyalleş, uyu, sonra bir daha uyu. Derken ikinci Mart'ına giriyorsun. Sen köşende otururken ileride öncekinden daha güzel bir dişi beliriyor. Hemen yanına gidiyorsun. Diğer erkeklerle ertiğin kavgayı kazandıktan sonra neslini sürdürme işlemlerini yapıyorsun ve yine uyuyorsun. Ve 8 yaşına geldin. Yaşlandın artık. Bölgede eskisi kadar sözün geçmiyor. İte çakala yeniliyorsun anlayacağın. Devasa sarı varlık evine doğru geliyor. Zaten bu evini son görüşündü artık. Mekan değişimine gidiyorsun. Buradaki kedi popülasyonu eski bölgene göre daha az. Öyle olunca günler daha yalnız ama daha huzurlu geçiyor. Ve bir gün sokakta yemeğini gömerken tekerli canavar üstüne doğru geliyor. Sonrası yok zaten.